Nasıl methedeyim şirin tekkeyi? Etrafını sarmış gürgenli meşe. Çayırları, otlakları çok olur. Enginleri fındıklıktır dağla taşa. Sabah olur herkes gider işine. Akşam olur toplanırlar aşına. Duman gelmiş yine köyün başına. Seyrine doyum olmaz şirin tekkenin. Tekkenin etrafı alı yeşili. Kaç yıl olmuş kimse bilmez yaşını. Duman sarmış yine köyün başını. İnsanları merttir şirin tekkenin. Eski liderleri şıhtan, hocadan, ateş yansın, duman çıksın bacadan. Yüzleri güleştir gençten, kocadan. Hepsine selam olsun şirin tekkenin. Hepsi akraba, amca dayısı, ağalarının belli değil sayısı. Meyvesi bol olur altın sarısı, tadına doyulmaz şirin tekkenin. Üç yanı deredir, suyu çağlıyor. Geçimini mısır, fındık sağlıyor. Gurbetçiler sılasına ağlıyor. Her yeri cennettir şirin tekkenin. Bahar gelir, çiçek açar bağları. Yeşilliktir, ağaçlıktır dağları. Yaylaya göç eder bütün ağaları. Her yeri güzeldir şirin tekkenin. Yaz gelince ekinler ekerler tarlaya. Fasulye pancar dikerler. Değirmene yarmasını çekerler. Mis gibidir suyu şirin tekkenin. Güz gelende herkes iner köyüne. Ot biçerler, koç katarlar koyuna. Talebeler koşar gider oyuna. Yağmuru bol olur şirin tekkenin. Pazar edip mahsulünü satarlar. Mısırını serentiye atarlar. Kış gelince iş az olur yatarlar. Her yılı böyledir şirin tekkenin. Güz gelince gazel döker dağları. Oda kapısında durur ağaları. Ölenlere rahmet okur sağları. İnsanı dindardır şirin tekkenin. Okulu, camisi örnek köyümüz. Dilerim Allah'tan sürsün soyumuz. İnsanımız çok değerli. Huyumuz erenler yuvası şirin tekkenin.
Dağısı, deresi, tepesi, düzü her yere bedeldir. Ali obuzu çukuru, yar içi, meyveli kuzu, her yeri güzeldir şirin tekkenin. Bir çağırman düzü, bir kaya başı, sarımsaklı dağı, süngüdü taşı, karı fırtınası, yağmuru yaşı, gözümde uçuyor şirin tekkenin.